Türkiye'nin simülasyon oyunları kanalı Simulatürk'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Farming Simulator 19'dayız ama bu seferki biraz değişik bir video olacak çünkü bir roleplay multiplayer'ındayız. Bildiğiniz gibi Samet Arslantaş var, YouTuber. Onun serverındayız, onun sunucusundayız bugün. Şöyle hemen çiftliktekileri göstereyim size. Samet var, Erdal Kaya var, Hasan, Ahmet, Burak, ben, Altan ve Güney. Bugün böyle bir açılış olarak size bunu göstermek istedim. Çok güzel bir şey oldu. Ne derler? Hazırlık aşaması oldu. Ben farklı bir şey seçtim. Herkes farklı farklı şeyler seçtiler. Ben gördüğünüz gibi at çiftliğiyle başlamak istedim. Kimisi işte domuz, kimisi inek, kimisi işte başka bir şey yapacak. Kimisi sadece biçer döverle çalışacak vesaire. Umarım düşündüğümüz kadar güzel bir şey olur. Roleplay olur. Birbirinizle normalde Discord'dan konuşmak yasak. Her türlü işte hani şey harici etkileşim yasak. Roleplay harici etkileşim. Eğer biriyle konuşmak istiyorsanız direkt onun odasına gidiyorsunuz. Yanına gittikten sonra ancak öyle etkileşime geçebiliyorsunuz vesaire. Zaten ben oynadıkça öğreneceksiniz. Şimdi öncelikle araçlara direkt tabla atlamak vesaire her şey yasak. Normal şey gibi, çiftçi gibi. Şöyle sağa sola da bakayım, o kadar gerçekçi oldu. Normal çiftçi gibi çalışacağız. Dediğim gibi ben at çiftliği yapmak istedim. Bu arada bu öneriyi veren Melih kardeşime de teşekkür ediyorum. Çünkü eğer düşündüğümüz gibi olursa iyi para kazanacağız at çiftliğinden. Hepimiz borçluyuz bu arada bankaya. Her Türk insanının <laughs> olduğu gibi biz de oyuna borçlu başladık. Ben şuraya traktörümü getirip bırakmıştım. Su çekeceğim öncelikle atlarım için. Sonra atlarımı beslemek için yulaf ekeceğim. Onu bir ara biçip atlara vereceğim falan. Hani şu derenin akışı falan çok güzel. Biraz paraya kıyıp direkt atla başlamak istedim ama yani daha önceden bilenler vardır. At işi gerçekten iyi para kazandırıyor. Bu yukarıdaki paraya vesaire bakmayın çünkü biz normalde o paraları kullanamayacağız arkadaşlar. Çok daha farklı bir yöntemi olacak. Sağ olsun Samet ve işte moderatörleri çok güzel düşünmüşler. Şimdi birileriyle karşılaştığımızda falan zaten konuşacağız. Aynı normal hayatta olduğu gibi. Ben belki birilerine yardım edeceğim bu arada. Onu da şey olduğunda gösteririm size. Şimdi şu suyumuzu bir çekelim. Kaç ton alıyordu bu? 7.3. Haydi bismillah gidiyoruz. Araç olarak case seçtim. Yani çok fazla seçenek yoktu. Ha, onu söylüyordum. Türk parasıyla biz borçlandık. Şöyle başkasının tarlasına girmeden. Türk parasıyla borçlandık. 2 milyona kadar borç alabiliyorduk. Ben tam 2 milyon çekmedim ama şöyle her gün, oyun gününden bahsediyorum, %10 faiz ödeyeceğiz. Ben de onu istemediğim için az olsun diye az bir para çektim. Ya az derken yine 1.800 mü ne, 1.850 çektim galiba. Her neyse onu böyle günlük ödeyeceğiz. Şurada da bir baykuş mu ne? Ne güzel ses.
Şöyle yollardan falan giderek başkasının tarlasını, ekinini ezmeden. Dediğim gibi hani olabildiğince gerçekçi oynayacağız. Zaten Samet'in hani en çok önem verdiği şey bu. Gerçekçilikten çıkmayın dedi herkese. Şimdi nereden vereceğiz suyu? Şu taraftan mı, o taraftan mı? Ben at olayını direkt yani Melih'le konuştuktan sonra aa dedim, kabul ederlerse hani bir kısıtlama yok demişlerdi çünkü. Kabul ederlerse süper fikir dedim. Ve anında hemen at olayına giriştik. Oo. Heh, tamam doldu. Peki ben aslında bunu burada bıraksam. Manual attachment da var tabi bu arada. Bunu burada bıraksam iyi olacak. Ama şunu nasıl alacağız? Dur, buradan giremeyeceğiz buraya. Simple IC var ama bu araçta var mı Simple IC? Galiba yok. Dur bakayım. Aracın içine girince göstermiyor. Şu an sunucuda olan herkes çalışıyorlar. Samet de video çekiyor bu arada. Yani bana söyledi hani abi biliyor hani benim de şey olduğumu, YouTube'a video çektiğimi. Abi çekmek istersen sen de çekebilirsin. Ben de öyle bir sıkıntı yok dedi. Sağ olsun buradan. Kendisine de teşekkür ediyorum. Bu dediğim gibi böyle bir şey gibi olacak. Giriş videosu gibi olacak arkadaşlar. Bunu nereye bıraksam? Ya herhangi bir silo, çiftlik vesaire hiçbir şey almadım. Çünkü zaten at üzerine gideceğim için yulaf ekeceğim. Yulaf biçeceğim, yulaf ekeceğim, <laughs> yulaf biçeceğim. Onların samanını da şöyle yükleme vagonu aldım arkadaşlar. Çok mantıklı bir karar vererek yükleme vagonuyla onu alıp pat diye hemen şeyin altına bırakıvereceğiz. Şöyle yolu çok şey yapmamaya çalışarak bunu buraya bırakalım. Önce şunu bir... Ay. Şimdi ekimimi yapacağım. Mibzerimi de şuraya koymuştum. Mibzer tabii küçük maalesef. Allah. Zor duruyor. Bir çamur modu etkinleştirilmiş. Dolayısıyla araç çamurda hem gömülüyor hem de biraz farklı hareket ediyor. Şöyle bir bakayım etrafında kimse var mı? Herkes bir işler peşinde. Şu kim? Ahmet galiba. Altan. İki kişi herhalde beraber çalışıyorlar orada. Şurada kim var? Samet burada bir işler yapıyor. Şurada Erdal var. Evet, herkes işinin peşinde. Hasan da şu an ekim yapıyor. Gayet güzel ya gerçekten. Hani şu an yukarıdan köyü görebildiğinizi düşünün. Aynı o hesap çalışıyoruz. Bunu kısa bastığımızda bir şey olmuyor.
Şimdi buğday değil, arpa değil, yulaf ekeceğiz bildiğim kadarıyla. Hemen şöyle bir bakayım. Evet, bu inekler falan başkasının, o yüzden o kısma girmiyoruz. Bunu sonra gösterecektim size ama dur gösteremiyorum da. Şurada Türk isimli bir atımız var. Onu da şöyle göstermiş olayım. Benim çok hoşuma gitti. Bir tane atı seçeyim şöyle. Heh. Suyunu verdik. Samanını şu an veremeyeceğiz. Yulaf, evet. Yulaf ekmem lazım. Suni gübrem de var. Ve ne diyor? Ekim makinesini çalıştır. İndir. Hadi vira bismillah. Hemen ilk ekimimizi yapalım bakalım. Ekiyor mu? Araç çok kayıyor ya. Valla karda gidiyormuş gibi şu an. Niye böyle? Biçerim var burada. New Holland. Yani küçük ekipmanlar almak zorunda kaldım. Dediğim gibi para yetişmediği için. Buradan geçecek mi? Geçmedi tabii ki de. Hemen şuna binip bunu birden buradan bir çekelim. Bak biçerde pek olmuyor o dediğim şey. Bunu biraz kenara almam lazım. Selamünaleyküm. Ha, Ahmet gelmişti gitti. Yanlış kişinin tarlasına girdi galiba. <laughs> Evet, devam edelim. Dediğim gibi yani biriyle konuşmak istiyorsanız yanına gittiğinizde, yanına gitmeden o da yok. Yanına gittiğinizde direkt odasına girip konuşacaksınız. Herkes ayrı odalarda takılıyor şu anda. Ama bu çamur modu biraz enteresan oldu. Biraz değişikmiş yani. Ben de bir çamur modu kullanıyordum. Ama bu daha farklı. Heh. Şimdi çok bir şeyi tutturmamıza gerek kalmadan. Ha bir dakika. Bu mazot harcıyor. Hemen şunu kapatalım. Devam. Hoş gelmişsin.
Hoş bulduk ya. Hoş bulduk. Ne yapıyorsunuz? Ne var ne yok?
Ne yapalım ya, işte konuşuyorduk. At olayından falan bahsediyorduk.
He.
Altan geldi uğradı çay içmeye.
Nasıl gidiyor? Ne ekiyorsun hoca?
Ben yulaf ekiyorum atlar için.
Ne ekiyorsun? Yulaf. Ha, güzel tabii. Doğru, mantıklı mantıklı hareket olmuş ya.
Vallahi.
Güzel güzel. Kolay gelsin vallahi.
Samanını da toplayacağım şeyle.
Az önce Hı hı. Anladım anladım. Az önce bir böyle bir deprem oluyormuş gibi oldu. Sizde de oldu mu ya?
Oyunda mı? <laughs>
He, aynen oyunda sunucu tarafında.
Vallahi böyle bir takıldı ufak ama iyi yani şu an.
Aynen fark ettim fark ettim. Güzel güzel kolay gelsin ya.
Eyvallah, sağ olasın.
Böyle gösteriyordum videodayım da bir yandan. Herkes ne iş yapıyor falan diye böyle.
Selamlar videodaki herkese. <laughs>
<laughs> Eyvallah.
Merhaba herkese.
Başkanım sen...
Valla çay var dedi abi. Alper geldik ya.
Hey, çay önemli.
Hani çay
Çay. Evet ya.
Çay önemli.
Çaysız duramıyoruz.
Hani nerede başkan?
Şöyle gölgede ağaç var şurada bak. Gel abi.
Gidelim hemen. Bu arada yakında çay modu falan gelecek. Yani o semaveri falan istediğimiz yere koyabileceğiz.
Vallahi şu <laughs> süper ya. Şunun altına koyarım.
Çok güzel olacak o. Karpuz falan böyle mangal. <chuckles> Güzel olur pikniğe mikniğe gidince.
<laughs> Böyle böyle çömeriz abi.
Aynen aynen.
<laughs>
<chuckles> Ya oyun bize el verse daha neler yaparız neler de. Ya işte aklımıza geldikçe.
Vallahi.
Yani bir sistem oturtmaya çalıştık. Oyun içinde konuşma özelliği yok. Alt tab'la Discord'dan haberleşmeye çalışacağız. Bence böyle de güzel olacak diye düşünüyorum. Bilmiyorum.
Vallahi çok güzel. Herkes gittiği arkadaşın yanına konuşacak hemen.
Aynen. Aynen öyle abi. İyi ben tutmayayım çok fazla. Size kolay gelsin.
Eyvallah.
Diğer arkadaşlara da bakayım bir.
Sağ olasın. Sağ olasın.
Allah'a emanet olun. Yine haberleşiriz, paslaşırız.
Hadi sen de. Tamamdır.
haber
Görüşürüz.
Bu arada biçeriniz var mı ya sizin? Biçer var mı biçer?
Benim var. Şey var, New Holland var.
Öyle mi?
Aha, aşağıda.
Bir şey yapmak lazım ya. Bir şöyle birkaç aya bir kiralama olayına girebiliriz.
Sana biçer mi lazım?
Onu söyleyeyim.
Tamam, anlaşırız fiyatta.
Saman ekiyorum, şey aman buğday ekiyorum da saman çıkarmak lazım. Ot çıkarıyor mu o?
Bak ben de
Ot biriktiriyor mu?
şey çıkartıyor tabii. Hatta istersen toplarız da onu bak.
Ha, o ondan var. Toplama römorku var ya. Sadece tarlada kalacak saman.
Ha, ha iyi. O zaman sıkıntı yok. Şey yaparız.
İyi iyi, para da şey yaparız, konuşuruz.
Tamam, anlaşırız.
Ona göre. Tamam tamam. Tamamdır.
hallederiz ya. Bende de var, sıkıntı yok.
Oo tamam o zaman ya. Biçer sıkıntısı çekmeyeceğiz. Herkes de vardır.
Yok yok, sıkıntı yok.
Valla bizim köy zengin ya.
Aynen aynen.
Herkes biçerini almış.
Maşallah. Maşallah maşallah. Şöyle yapalım. Hop.
Abi çaktırma, herkes borç içinde.
Atlara bakalım ya.
Sen...
Ha, kredi çektiler 1,5 milyon liralar falanlar filanlar.
Herkes borç içinde, çaktırma.
Aynen aynen. Hadi size kolay gelsin abi.
<laughs> Sağ olasın, görüşürüz.
Allah'a emanet olun. Kaçtım ben.
Eyvallah.
Eyvallah.
Altan seç birini bin ya. Hazır gelmişken. Bak şunun adına bak, gel gel. Ha sen de aynı yerde gözükmüyordur. Şu açık kahverengi beyaz yeleli olanı bul.
Ha ben de tam ona bakıyordum ya.
Beyaz kuyruklu. Ben de şurada gözüküyor ama sen de aynı yerde değildir.
Ben de burada.
Bin bak ona.
Türk üzerine bin diyor abi.
Heh, Türk.
<laughs> Ona.
<laughs> O kötü olmuş tabii ama.
<laughs> Türk üzerine.
<laughs> Adı güzel ya. Türk. Ya şöyle bir gezelim istiyorsan seninle. Ben de bineyim bir tanesine. Stormy. Valla Samet'i dur takip edelim bakalım. Ha, çarpıştık. <laughs> Koskoca koskoca tarlada birbirimize çarptık.
Allah. Abi ben niye koşamıyorum ya?
Şey bir kere basacağım bırakacağım basacağım bırakacaksın. Yani basılı tutma.
At durmuyor abi. <laughs> Öyle bir sıkıntı.
S geri gidiyorsun şu an. V'ye bas bir kere. Heh. Bunları da benim sürekli koşturmam lazım bu arada. Tabii öyle de bir şey var.
Bende koşmuyor. Aa bende ne bu? Dur bakayım.
Ha, iki kere W basmam lazımmış.
Yani 4 kere basacaksın. Bir kere bastığında yürüyor. Sonra tekrar şey yapıyor.
Hmm. Ya ben unutmuşum bunu ya. İlk geldiğinde merak edip yapmıştım ama sonra bir daha yapmadım.
At para anlamında iyi para veriyor ya.
Samet nerede?
Samet şu aşağıdan bir yere gitti ama. Dur, ne tarafa gittiğini göremedim ki. Haritadan bakayım. Oo, şeye gitmiş. Şu tarafa gitmiş. Kimin yanına gitmiş oradan görürüz. Vallahi bak Burak'ın yanına gitmiş. Discord'dan görüyorum şimdi. Geliyor musun sen de? Ha? <laughs>
Biliyorum.
Biz kovboy gibi geziyoruz.
<laughs> Vallahi iyiymiş, keyifliymiş bu iş.
<laughs> Vallahi. <laughs>
<laughs>
Dur geçelim yanlarına.
Atçılık falan güzeldir ya. Ne kadarmış, ne kadar güzel o ya.
Selamünaleyküm. <laughs>
Aleykümselam. Çok uzun oldu ya bayağı. <laughs>
Vallahi geldik. <laughs>
Hoş geldiniz. Aman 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 hocam. Ne kadar güzelmiş ya. Bunun ismi nedir hocam?
Türk.
Türk.
Vallahi evet.
Türk mü? Oo.
Oyun kendi o ismi verdi. Ben de değiştirmedim. Diğerlerini belki değiştireceğim de o kalacak.
Vay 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 vay. Güzel.
<laughs>
Güzel güzel tabii. Bence de değiştirmeyelim.
Abi hayvan Michael Jackson gibi yürüyor.
Vay.
Ana! Şey moonwalk yapıyor.
<laughs> Eğittik abi bunu sirk için.
<laughs>
Mantıklı mantıklı abi. Çok güzelmiş. Allah esirgesin.
Haydi biz kaçıyoruz.
Bu atçılıkta iyi para var diyorlar. Doğru mu ya?
Daha göremedik hocam. Borcunu şu an çekiyoruz ama bakalım.
He. Allah yardım etsin.
Kâr edersem söylerim. <laughs> Tamam.
Haberleşiriz. Onu bir haberleşelim. O konuyu bir konuşalım, olur mu?
Tamam. Tamam. Yani <laughs> haydi.
Eyvallah. Eyvallah.
Haydi eyvallah.
Hadi.
Eyvallah.
Görüşürüz.
Sağ olun. Sağ olun.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gayet keyifli oluyor. Oynaması da, roleplay'i de. Şimdi ben şuralara ekeceğim falan. Daha sonra tekrar size bu şey hakkında video çekerim. Nasıl ilerlediği hakkında. Zaten hani Samet'in kanalında da olacak. Oradan da takip edebilirsiniz. Benim tarlamla ilgili gelişmeleri de benim kanalımdan takip edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yulafımı ekiyorum. Samet bir ara uğradı. Şimdi kaçtı. O arada Altan geldi falan. Yani bayağı güzel oldu. Umarım daha da güzel olacak. Ben bir kısmını ekene kadar zaten öbür taraf maalesef olgunlaştı. Şeyin bir kısmı olgunlaştı. Ama gayet güzel. Bakın şöyle yukarıdan da göstereyim. Bayağı bir kısmını ektim. Büyümeyi de şuradan evet görebiliyorsunuz. Bir kısmı olgunlaştı. Şöyle tamamını bir bitireyim.
Her tarafı yulaf ekeceğim öncelikle. Hatta bir kısmı bitti şeyin. Ekicinin içinde şey kalmadı. Yulaf. Daha doğrusu tohum. Tekrardan doldurmak zorunda kaldım. Şurayı ekmeyelim de orası bizim değil çünkü. Şöyle bir döneyim. Yani böyle güzel roleplay tadında gayet keyifli bir şey olacak arkadaşlar. Hem Samet'in kanalında olacak zaten. Hem de benim kanalımda olacak. Kendisiyle de konuştuk. Hani çekebilirsin abi, sorun yok dedi. Sağ olsun. Dolayısıyla şimdi bunların büyümesini falan bekleyeceğim. Sonra gördüğünüz gibi biçer döverim var zaten. Biçerle yulafları toplayacağım. Yulaf aynı zamanda sap da bırakıyor. O saplarla da direkt şey yapacağım. Saman. Onları da atların altına vereceğim. Aynı zamanda atları koşturmak da lazım tabii. Sadece böyle besle, suyunu ver falan yetmiyor atlar için biliyorsunuz. Atların fiyatı en çok da koştukları zaman artıyor. Sunucu bildiğim kadarıyla hep böyle 5x'te olacak süre. Zaman yani. Benim açımdan iyi aslında. Hani atları koşturduktan sonra sadece günün bitmesini bekleyeceğim. Öyle söyleyeyim. Şöyle güzelce bir ekeyim şurayı. Böyle biraz dönerek falan ektim. Kötü ektim ama sıkıntı yok. Şöyle. Galiba tamamladık. Hemen bir bakayım. Vallahi süper oldu. Şimdi şu ekicimi, mibzerimi daha doğrusu şöyle kenara bir yere alayım. Çünkü şey var. Tohumları almayacağım. Tohum, gübre falan burada kalsın. Ne deniyor ona? Ekin tahribatı var. O yüzden de şöyle kenarda bir yerde dursun. Aracımız da dursun. Bakın şöyle Alt E ile, ha bir dakika dur. Şu an öbür araçta kalmış. Anahtarımız var. Anahtarı aldığınız zaman başkası giremiyor sizin aracınıza. O neydi ya? Ha, Ahmet. Ahmet şu yan tarafta. Orası onun mu? Yo, aracı var. Bakın buralar büyüdü. %50 gübreli gözüküyor çünkü maalesef şey yok bende. Gübreleme makinesi almadım. Yani ona param yetmedi artık. Onu da artık başka bir şekilde yaparız. Belki birini kiralarız falan. <laughs> Şöyle hemen tarlamıza gidelim. Atlarını orada bitireyim tekrar videomu. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz tabii ki beğen butonuna basarak ve kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şöyle atlarımla beraber bitireyim. Ben şimdi onları biraz koşturacağım. Ne kadar koştuğunu vesaire de şuradan takip etmem gerekiyor. Bakın mesela Türk isimli atım %71 olmuş. Hemen onu bir koşturayım da en azından %100'e tamamlayayım. Stormy de aynı şekilde. Bunları ben tamamlarım. Bakayım şuradan.
Evet, mesela bak yorulmuş da. Tabi samanı yok şu an. Yulaf yok. Hani açlar. Onları da hallettikten sonra çok daha verimli olacaktır. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşene kadar da kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.